Hepinize merhaba. M H P'nin hukukla sorunu gün geçtikçe hukukun M H P sorununa dönüşüyor. Artık Türkiye'nin çok önemli, çok ciddi bir M H P sorunu var. Hukukun M H P sorunu. Bunu sadece bu haftaya damgasını vuran yüz elli dörtler listesine bakarak söylemiyorum elbette. Hukukun M H P sorunu en başından beri, M H P'nin kuruluşundan beri olmuştur, sürmektedir ve M H P'nin siyasal çizgisi nedeniyle de sürecektir. Hukukun M H P sorununu kısaca üç aşamada inceleyebiliriz. Birinci aşama M H P'nin kuruluşundan on iki Eylül'e kadar, on iki Eylül bin dokuz yüz seksene kadar süren dönemi kapsar ve M H P bu dönemde esas olarak Amerika'nın komünizmle mücadelede kullandığı bir örgüt olarak Türk hukukuyla sorumluydu. Fakat tabii Türkiye küçük Amerika'ya dönüştürüldükçe ve Atlantik hukuku, Türk hukuku üzerinde yeni ve melez bir hukuka dönüştükçe M H P o melez hukuk içerisinde kendisine yer buldu. Milliyetçi cephe hükümetlerinde monte edildi ve orada bulundu. Kabaca ikinci dönemi de on iki Eylül bin dokuz yüz seksenden A K P'nin iktidar olduğu iki bin iki yılına kadar geçen süre olarak tanımlayabiliriz. Bu sürede de hukukun M H P ile sorununun yeni evreleri oluştu. Oldukça karışık bir süreç. M H P'nin hukukla, hukukun M H P ile sorunu iç içe geçen bir dönem. Çünkü fikirleri iktidarda, yönetimi geçici bir süre hapiste ama silahşorları da hala Gladyo'nun emrindeydi. Bu sürecin ikinci yarısı kuşkusuz değişen dünya koşullarının da etkisiyle Gladyo'yla belli oranda mücadele edilebildiği yıllardır. M H P bu süreçte o nedenle kısmen sokaktan çekilmiş ama devletin içinde, özellikle güvenlik bürokrasisi içinde paralel bir örgütlenme kurabilmişti. Gelelim üçüncü döneme. M H P'nin ilk bölümünde muhalefet ederek A K P'ye yine de yararlı olduğu ama ikinci bölümünde ise doğrudan ittifak kurarak A K P'yi iktidarda tuttuğu bu yeni aşama içinde bulunduğumuz son aşamadır. Muhalefet ederek A K P'ye yararlı olduğu yıllarda Bahçeli neler yaptı hatırlayalım. Örneğin iki bin yedi yılında Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı olmasının yolunu açtı. Anımsayalım, iki bin on dörtte Ekmeleddin İhsanoğlu'nu Kılıçdaroğlu'na Cumhurbaşkanı adayı olarak kabul ettirerek Erdoğan'a kazanma yolu açtı. Anımsayalım, Haziran iki bin on beş seçimleri sonrasında A K P hükümet kuracak milletvekili sayısına ulaşamamıştı. Ama Bahçeli hükümet kuramayacak durumdaki A K P'ye koalisyon seçeneklerini baltalayarak erken seçime gitme ve hükümet oluşturacak sayıya ulaşma olanağı vermişti A K P'ye.
Gelelim ikinci bölümüne, yani A K P ile artık doğrudan ittifak kurar, kurduğu dönem. Bahçeli bugünkü hukuk devletinin gerilediği yerin bu süreçteki yaptıklarıyla iki numaralı sorumlusu durumundadır. Anımsayın. Erdoğan anayasaya uymuyorsa anayasayı Erdoğan'a uyduralım hukuksuzluğu, ki zirvedir bu. Bu hukuksuzluk üzerinden Türkiye tek adam rejimine kapısını açmış oldu Bahçeli sayesinde. Sonrasında Bahçeli hukukun M H P sorununun çeşitli örneklerle imzalarını attı. Neler neler var, birkaçını anımsatalım. İşte Anayasa Mahkemesi örneğin Bahçeli'nin istediği kararı vermediğinde Anayasa Mahkemesi kapatılsın deyip çıkar biliyorsunuz Bahçeli. İşte partisi yüzde on barajının altına gerilediğinde yüzde on barajı kalksın der ki kalktı. Ama içlerinden tabii tuhafı komiği tuttuğu takım olan Karagümrük küme düşünce bu yıl bu sezon küme düşsün, şey küme düşme kalksın bile demiş oldu. E, hakikaten hukukla Bahçeli'nin böylesi tuhaf bir ilişkisi var. Neyse, biz bu aşamaları, örnekleri bu yayınımızın el verdiği süre içinde tabii hepsini anlatmaya vakıf değiliz. Özetle esasa gelelim. M H P, A K P'li yıllarda hem Erdoğan'ın rejim değiştirebilmesinin kaldıracı oldu bir, ikincisi hem devletin FETÖ'den boşalan bazı odalarına yerleşti ve üç, hem de Türk-İslam sentezi ideolojisine uygun olarak toplum ve siyaset üzerinde baskı aparatı rolünü aldı. Bu üç konu M H P açısından günümüz aşamasında en önemli konudur. O yüzden tekrar edeyim. Bakın A K P'li yıllarda M H P bir, Erdoğan'ın rejim değiştirebilmesinin kaldıracı oldu. İki, devletin FETÖ'den boşalan bazı odalarına yerleşti. Üç, Türk-İslam sentezi ideolojisine uygun olarak toplum ve siyaset üzerinde baskı aparatı rolünü aldı. İşte bakın bu devlet memurlarının, polis şeflerinin elini öpebilmek için yerlere eğildiği Bahçeli'nin partisinin adının karıştığı Sinan Ateş davasını aydınlatmaya çalışan gazetecileri, işte karartılmasına karşı çıkan aydınları, siyasetçileri, akademisyenleri tıpkı bir dönem A K P'nin diğer ortağı FETÖ'nün yaptığı gibi böyle yüz elli dörtler torbasına doldurarak hukukun M H P sorunu dediğimiz meselenin bir halkasını daha oluşturmuş oldu. O yüz elli dört torbası da hakikaten FETÖ'vari bir torbadır. Birbirine benzemezler bir araya getirilmiştir. Sonuç olarak hukuk devletini erozyona uğratanlar ve hukuku kanunla boğmaya çalışanlar şimdi de hukuk arayanları fişliyorlar. yüz elli dörtler torbasına dolduruyorlar. Açık açık hesap soracağız diyerek ellerinde listeyi sallayarak tehdit ediyorlar. Unutulmamalı. Hukukun M H P sorunu aynı zamanda bir demokrasi sorunudur. Aynı zamanda bir insan hakları sorunudur ve aynı zamanda bir yaşam hakkı sorunudur.
Bugün bu konuyu önemli, büyük dış politik gelişmeler varken incelemek zorunda kalmamızın esas nedeni de budur. Yaşam hakkı sorunudur. Dik tutan kalemlerini o gazeteciler dik tutmaya elbette devam edecektir. M H P'nin öyle kağıt e, listesi hazırlayıp meclis kürsülerinden sallamasıyla da, efendime söyleyeyim mahkemelere bunu bir dilekçe olarak vermeye çalışmasıyla da, medya üzerinden bu yüz elli dörtler listesini tehdit etmesi de hiçbir işe yaramayacaktır. Kalemini dik tutan gazeteciler haklı olduklarını, doğru bildiklerini, gerçeği gördüklerini yazmaya devam edeceklerdir. Çünkü görevleri perdenin arkasına gizlenmeye çalışan gerçekleri ortaya çıkarmaktır. Ee, hiçbir gazeteciyi de M H P'nin bu fişleme, bu eski usul e, taktiklere dayanarak tehdit etme yöntemi hiçbir gazeteci üzerinde de sökmeyecektir. Bunun da altını kalın kalın çizmiş olarak bitirelim. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.